Efendim hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Dost T V ekranlarında Katre programına hoş geldiniz. Bugün önemli bir konuyla huzurlarınızdayız. Daha önce başladığımız bir konu mütalasını bugün de sürdüreceğiz inşallah. Katre'nin sürekli izleyicileri hatırlayacaklar. Bir süredir Hazreti Ali ve onun zamanındaki hadiselerin mahiyeti hakkında konuşuyoruz. Hazreti Ali'nin hilafeti sırasında ortaya çıkan bir kısım hadiselerin bugünden baktığımızda bize ne dediğini, nasıl bir ibret dersi taşıdığını anlamaya çalışıyoruz. Bir de sahabiler zamanındaki hadiselerin arka planını görerek daha istikametli bir fikre ulaşmaya çalışıyoruz. İnsanın tarihe bakarken çünkü taraftar olarak bakması halinde yanlış sonuçlar çıkarması mümkün ve bir kısım taşkınlıklar ortaya çıkabiliyor. Yani mesela duygusal bir taraftarlık hissettiği bir kahramanı esas alıp o kahraman üzerinden tarihe baktığında mesela bir insan taşkınlıklar yapabiliyor. Yahut bazı insanları mesela hain olarak görüp onların ihanetleri üzerinden tarihi okumaya çalıştığında da yine istikameti kaybedebiliyor. Biz işte tarih okumaları sırasında bu iki noktaya dikkat etmemiz lazım. Yani kahramanlar ve hainler üzerinden tarih okuması yapmak yerine tarihin arka planında, o hadiselerin arka planında ne olduğunu anlamaya çalışarak onun manevi ve kaderi sebeplerini araştırmamız lazım. Ta ki kendi fikri alemimizi o şekilde sıhhatli bir temele oturtalım. Şimdi bu noktadan bakınca İslam tarihinde de böyle anlaşılması zor. Kimi zaman tarafgirlikler yüzünden içinden çıkılmaz hal almış mevzularla karşılaşıyoruz. Bunlardan en önemlileri de Hazreti Ali ve onun evladı e, etrafında cereyan eden hadiselerdir. Biz e, Hazreti Hüseyin'in zamanındaki hadiselere geçiş yapacağız. Bir niyetimiz böyle. Fakat İşte Hazreti Hüseyin zamanındaki olayları anlayabilmenin e, en sağlıklı yöntemi ta Hazreti Osman zamanında, Hazreti Ali zamanında başlayan hadiseleri anlamaktan geçiyor. Bu cihetle biz biraz daha hadiselerin başlangıcına doğru nazar etmeye çalışıyoruz. Risale-i Nur'da on beşinci mektupta sahabilerin zamanındaki olayların mahiyeti hakkında sorular var. O sorulara verilen cevaplar var ve Hazreti Ali zamanındaki hadiselerin anlatıldığı ve izah edildiği soru ikinci soru. Biz onu okuyacağız fakat bu okumamıza başlarken öncelikle Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ihbarı gaybi mucizelerinden birisini arz ederek başlayalım bugün sohbetimize.
Hazreti Peygamber'in mucizeleri içerisinde bir e, sınıf var ki, bir kısmı var ki bunlar gaybtan haber vermesidir. Gayb dediğimizde de bulunduğu zamandan öncesi ve sonrasını ifade etmiş oluruz. Yani Peygamberimiz tarihin karanlık noktalarını aydınlatıcı bilgiler verir. İnsanlığın ulaşamadığı bilgilerdir bunlar. E, tarihte kaydedilmemiş ve insanlık için artık bir nisyan bulutuna sarılmış hadiselerdir. Bunları Peygamberimiz aydınlatıyor. İkinci bir çeşidi var. E, Peygamberimizin bulunduğu zamandan istikbale bakarak ta kıyamete kadar, hatta ondan sonra haşirden ve ahiretten haber verdiği hadiseler de var. Ahireti bir yana bırakırsak dünyada, dünya zamanıyla yaşanacak bir kısım istikbale ait hadiseleri de haber veriyor, ümmetini ikaz ediyor, irşad ediyor. Bu noktada Hazreti Ali'ye yaptığı ikazların özel bir yeri var. Çünkü Hazreti Ali zamanındaki hadiseler hem Hazreti Ali'yi zor durumda bıraktığı gibi hem de ümmeti de içinden e, çıkmakta zorlanacağı bir takım sorularla karşı karşıya bırakıyor. O yüzden Peygamberimizin Hazreti Ali'ye ve onun zamanındaki hadiselere ilişkin ikazları özel bir yer tutuyor. Onlardan bir tanesinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam nakli sahih ile Hazreti Ali'ye radıyallahu anh demiş. Setugatülün nakifine vel kasıtine vel marıkîn. Yani bu sözüyle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mealen şöyle ikaz ediyor Hazreti Ali'yi. Sen ahdlerinden dönenler, haktan ayrılanlar ve hak dinden ayrılanlarla savaşacaksın. Bu üç kelimeyle, üç tabirle Peygamberimiz Hazreti Ali'nin karşılaşacağı üç devre olaylara işaret etmiş oluyor. Ve Üstad Bediüzzaman Hazretleri bu hadis-i şerifin işareti noktasında şöyle bir açıklama yapıyor. Hem vakayı Cemel, hem vakayı Sıffin, hem vakayı Havariç hadiselerini haber vermiş. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali'nin karşılaşacağı üç önemli hadiseyi üç kelimeyle mucizane haber vermiş. Bunu da zaten mealinde gördük. Yani mealini verdiğimde hepimiz anladık inşallah. Ahdlerinden dönenler diyor Peygamberimiz. Bu siyasi e, otoritesine, meşru otoritesine baş kaldıranlar olacak demektir. Birinci topluluk onlar. Ahdlerinden dönmek, haktan sapanlar e, belki Hazreti Ali'yi e, idaresini zor durumda bırakacak bir e, isyanla karşılayanlar, bir de hak dinden ayrılanlar diyerek özel bir topluluğa işaret ediyor. Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin burada Cemel vakası, Sıffin vakası ve Havariç vakaları diyerek tefsir etmesi manidar. Üç kelimeyle Peygamberimiz üç devirdeki üç muhalifine, muhalif gruba böylece işaret etmiş oluyor. Bu e, hadis-i şerifi on dokuzuncu mektuptan Mucizat-ı Ahmediye Risalesinden size naklettim. Ve buradan aldığımız e, belki ilhamla, yani bu hadis-i şerifin ilhamıyla şimdi hadiselere bakalım tekrar. Ve on beşinci mektubun ikinci sualine yeniden dönelim. Hazreti Ali radıyallahu anh zamanında başlayan muharebelerin mahiyeti nedir? Muhariplere ve o harpte ölen ve öldürülenlere ne nam verebiliriz? Yani çok önemli bir soru olduğu zaten e, kısalığından da belli. Bizi zor durumda bırakan bir sorudur. Aklımızı durduran, kalbimizi müşevveş eden bir sorudur. Yani Hazreti Ali zamanındaki hadiselerin mahiyeti nedir? O muharebelerde savaşanlar ve ölen ve öldürülenlerin sıfatı nedir? El cevap, ilk e, topluluk, Hazreti Ali'ye karşı gelen ilk topluluk, Cemel vakası denilen vakada ki onda önde gelenleri, o muhaliflerin önde gelenlerinin isimleri burada sayılıyor. Cemel vakası denilen Hazreti Ali ile Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir ve Ayşe-i Sıddıka radıyallahu teala aleyhim ecmain arasında olan muharebe, adalet-i mahza ile adalet-i izafiyenin mücadelesidir. Daha önce bu konuya biraz girizgah yaptık biz, e, Katre'nin geçen bölümlerinde. Adalet-i izafiye ile adalet-i mahza arasındaki mücadele demek, kamu düzeninin, hukuk düzeninin, devlet düzeninin e, kurulması ve korunması konusunda e, elbette adalet birinci öncelik taşıyor. İşte o adalet prensibinin nasıl uygulanacağı konusunda aralarında bir fikir ayrılığı meydana gelmiş. Hazreti Osman zamanında ortaya çıkan e, kargaşadan e, dolayı isyancıların çokluğunu nazara alan ve o isyancıların da kamu düzenini bozmasını gören e, bir kısım sahabiler, başta Aşere-i Mübeşşere'den olan Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir olmak üzere, Hazreti Ayşe gibi Peygamberimizin çok sevdiği bir eşinin de onlar içerisinde bulunmasıyla güç bulan bir muhalif grup var. Onlar diyorlar ki artık e, bazı kişilerin hakları nazara alınmaz, kamu düzeninin korunması için, hukuk düzeninin korunması için Adalet izafiyeye gidilmeli ve devletin menfaati için, toplumun menfaati için belki onların hukukları nazara alınmamalı ve bütün isyancıların tecziye edilmesi gerekir, cezalandırılması gerekir diyorlar. Hazreti Ali ise sadece Hazreti Osman'ı şehit edenlerin cezalandırılabileceği görüşü üzerinden başlayan bu tartışmada Adalet-i Mahza'nın Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer zamanındaki gibi halen uygulanmasının mümkün olduğunu ve o konuda sebat edilmesi gerektiğini savunuyor. Yani söylemek istediği şu, devlet için, kamu düzeni için, toplumun menfaati için e, cüz'i hukuklar nazara alınmaz e, denilemez. Nazara alınmalı, onlar gene koruma altında olmalı. Sadece hukukun muhakemesi sonunda, yani yargılama sonunda kimler suçu işlemişlerse onlar cezalandırılmalı, onların taraftarlarına aynı ceza teşmil edilmemeli demişlerdir. E, aralarındaki görüş ayrılığının temeli bu. Demek ki bir iktidar kavgası değil, iktidarın meşruiyetini sağlayan adalet prensibi üzerinde bir tartışma olduğunu anlıyoruz. Fikir ayrılığı bu noktadan zuhur ediyor. Hazreti Ali ile e, muhalifleri arasındaki tartışmanın özü Cemel vakasında budur. İktidar mücadelesi falan değildir. Yani yanlış bir anlayış olmasın. E, demek ki anladığımız kadarıyla buradaki izaha göre. Şimdi muhaliflerindeki haklılık verilebilecek bir nokta var mı? Var. Çünkü onlar da şöyle diyorlar. Mürûr zamanla İslamiyetleri zayıf, muhtelif akvam zaman geçtikçe teslimiyetleri henüz tamamlanmamış, kalpleri tam daha İslam'a bağlanmamış. Yani henüz zahirde bağlı fakat ruhen bağlılığı tamamlanmamış bir kısım topluluklar İslam toplumu içerisine girdiği için onlar karışıklığa sebep oluyor ve düzenin sağlanması, kamu düzeninin sağlanması zorlaşıyor. Öyleyse burada artık adalet-i izafiyeye gidilmeli. E, kamu düzeninin korunması için bir kısım cüz'i hukuklar feda edilebilmeli diyorlar. Yani e, fütuhat zamanında olduğundan, İslam'ın o fetihler çağında olduğundan o zamanki sahabiler demek ki bu e, vakayı bu şekilde değerlendiriyorlar. Hazreti Osman zamanındaki Hazreti Osman'ın şehit edilmesiyle sonuçlanan isyan hadisesinden zuhur eden genel bir hukuk tartışması aslında bu. Aynı zamanda kamu otoritesinin tesisi, kurulması anlamında bir fikir ayrılığı olduğunu anlıyoruz.
Fakat bu içtihadi mesele, yani İslam'ın bir hükmünün uygulanabilirliği için yapılan e, muhakeme, fikri muhakeme bir münazaraya dönüşüyor. O tartışma bir tarafı Hazreti Ali olduğundan ve Hazreti Ali de biat edilen meşru bir halife olduğundan onun otoritesini zayıflatıyor. O yüzden siyasete temas ettiğinden sonunda Hazreti Ali meşru hilafetini ve meşru otoritesini sağlayabilmek için e, savaşa mecbur kalıyor. Yani o muhaliflerinin e, belki fikirlerinin yaygınlaşması sonucunda hilafetin meşru temeli ortadan kalkabilirdi. Dolayısıyla bu noktadan bir e, tartışmanın zuhur ettiğini, o fikri tartışmanın da sonunda muharebeyi netice verdiğini anlıyoruz. Demek ki içtihadi meseleler eğer e, sadece bir fikir tartışması düzeyinde, seviyesinde kalmayıp siyasete taalluk ettiği nispette savaşı çıkarıyor. Savaşa sebep oluyor yani. Bunu da anlamış oluyoruz oradan. Sadece fikri bir tartışma düzeyinde kalmıyor. İslam tarihinde bunun ilk örneklerinden bir tanesi Cemel vakasında yaşanmış oldu. Hem de üçü İslam e, daha hayattayken cennetle müjdelenen üç sahabi. Hazreti Ali bir tarafta, muhalifler arasında da Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir var. Hazreti Zübeyir ki Peygamberimizin zamanında e, henüz hayatı saadetinde ikisi Hazreti Ali ile Hazreti Zübeyir çok iyi anlaşıyorlardı. Birçok hizmette Hazreti Peygamber onları birlikte vazifelendiriyordu. Ve ona rağmen aralarında bir ihtilaf zuhur ettiğini anlayalım. Yani şöyle diyelim, Hazreti Ali ile Hazreti Zübeyir zaten eskiden beri anlaşamazlardı da Hazreti Osman zamanındaki olaylar onların arasındaki anlaşmazlığı ortaya çıkardı değil. Çok iyi anlaşan iki sahabi içtihadi bir münakaşada, yani bir fikri münakaşada İslam'ın bir meselesinin uygulanabilirliği yönünde yaptıkları bir tartışmada iki tarafa ayrılıyorlar. Bu şekilde ilginç bir aslında bize ders de vermiş oluyorlar. Yani ne kadar samimi olurlarsa olsunlar insanlar e, hak olarak gördükleri bir fikirde sebat ettiklerinde bu netice ortaya çıkabiliyor demek ki. İkisi de cennetle müjdelenmiş olduğu halde. Hatta üçü de, yani Hazreti Talha'yı da kattığımızda üçü de cennetle müjdelenmiş sahabiler. Madem sırf lillah için ve İslamiyet'in menafii için içtihad edilmiş. Peki buradaki içtihat sağ iki, onlardaki içtihada Vesile olan e, hissiyat nasıl? İçtihat ederken hangi hissiyatla içtihat ediyorlar? Sırf lillah için yapıyorlar. Sırf Allah'ın razı olacağı şeyi bulmak için bunu yapıyorlar. Rıza ilahi aradıkları için yapıyorlar. Ve İslamiyet'in menfaati için içtihat ediyorlar onlar. Şahsi hukukları için, şahsi menfaatleri için, iktidarları için, otoriteleri için filan değil. Kesinlikle öyle bir iddiada zaten bulunulamaz. Hazreti Ali hakkında hele hiç bulunulamaz. Çünkü Hazreti Ali hep siyasetten istina etmiştir yani. Bir idarecilik vazifesi kendisine verildiği zaman hemen kabul etmeyip reddedenlerdendir. Nitekim Hazreti Ali'ye Hazreti Osman'ın şehadetinden hemen sonra o zamanki isyancılar biat etmek istemişler. Hazreti Ali kabul etmemiştir. Yani kendisine yapılan teklifleri reddedip sonradan belki üzerinde o zamanki topluluğun çoğunlukla ittifak etmesi sonunda e, hilafeti kabul etmiş bir zattır. Yani şahsi hisleri için içtihad etmiş değiller. Karşı tarafta bulunanlar da öyle. Yani Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir, Hazreti Ayşe de sırf lillah için, İslamiyet'in menfaati için içtihat etmişler. Ve bu sonuçta siyasete temas ettiğinden, idareyle ilgili bir problem ortaya çıktığından içtihattan muharebe tevellüd etmiş. İçtihattan savaş ortaya çıkmış. Elbette hem katil hem maktul. İkisi de ehli cennettir. Bu hükme dikkat edelim lütfen. Öldüren de, ölen de ikisi de ehli cennettir. Bu Cemel vakasında e, taraflar. İkisi de ehli sevaptır diyebiliriz. Neden? Sırf lillah için ve İslamiyet menfaati için içtihat etmişler de o yüzden. Her ne kadar Hazreti Ali'nin içtihadı musib ve mukabilindekilerin hata ise de yine azaba müstahak değiller. Çünkü içtihad eden hakkı bulsa iki sevap var, bulmazsa bir nevi ibadet olan içtihat sevabı olarak bir sevap alır, hatasından mazurdur. Bizde gayet meşhur ve sözü hüccet bir zat-ı muhakkik Kürtçe demiş ki, yani sahabilerin muharebesinde kıylu kal etme, çünkü hem katil hem maktul ikisi de ehli cennettirler demiş. Bu zatın sözünü nakletmekle de bahsi burada e, tamamlamış. Biz de vaktimizi doldurduğumuz için e, bunun üzerinde mütalada bulunmayalım. Vaktimizin sınırlarını aşmayalım. İkinci bölümde inşallah bu paragraftan anladığımız birkaç noktayı sizlere arz edeceğiz. İkinci bölümde beraberiz inşallah.